Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşeoyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, hatırlatmalarımı yaparak başlayayım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli. Beğenileriniz ve yorumlarınızla bana destek olursanız çok sevinirim. Videonun sağ alt köşesinde bulunan zili tıklayarak arkadaşlar tüm olarak seçerseniz yayınladığım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, küçük hatırlatmalarımızı yaptık. Şöyle e, kullanacağım malzeme bilgilerini verelim. Yazmam Cenk marka açık antrasit renginde yüz on dokuz numaradır ve kullandığım ipim de Altın Başak yüz on dokuz numara. Aynı koda sahipler arkadaşlar. Yazmamın numarası da yüz on dokuz, e, ipimin numarası da Altın Başak yüz on dokuz ve gerçekten de birebir uyumlu oluyor. Tığım da yirmi iki numara. Ben yirmi iki numara tığ kullanıyorum. Sizin eliniz hangi numaraya uygunsa o tığla devam edebilirsiniz. Şöyle boncuklarımı göstermek istiyorum arkadaşlar. Bunlar en küçük boy cam boncuklar. on iki dizi halinde satılır ve her tuhafiyede bulabileceğiniz boncuklardır. Genellikle de her rengi olur. Oyamız için şöyle bir pipet kullanacağım. Bunlar en büyük boy pipetler sanırım. E, marketlerde satılıyor. Eğer bu pipetlerden yoksa elinizde arkadaşlar, normal bir kurşun kalemi kullanarak da oyayı işleyebilirsiniz. Zaten bakın neredeyse hemen hemen aynı kalınlıkta. Şöyle tığ battılarımla ilgili bilgi vermek istiyorum sizlere. Tığ battılarımı model için seyrek sayılabilecek bir ayarda şöyle netleştireyim. üç zincirle tığladım. Şöyle tersini de göstereyim sizlere. Tığlama videosu için YouTube'un arama motoruna Ayşeoyalım yazma köşesini kıvırma yazarsanız hem e, köşe kıvırma ile ilgili hem de arkadaşlar böyle tığlama ile ilgili pratik bilgiler paylaştığım videomu izleyebilirsiniz. Hemen şöyle sizleri bekletmeden de modelimi göstereyim sizlere. Evet arkadaşlar, modelimiz de bu. Çok kibar, çok zarif. İnanın işlemesi de kolay, ütüsü kolay. Kesinlikle banko modellerden, yani herkesin yapabileceği, tığ oyasında acemi olanların bile yapabileceği harika bir model. Sadece modelin uyulması gereken kuralları var. Ee, bunun için arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü videoda paylaştığım küçük bir bilgi çok işinize yarayabilir. Modelimiz bu şekilde, tam bir anne oyası ve hemen oyamıza başlayalım. Hadi bismillah.
Şöyle ipi koparmadan başlangıç kısmından itibaren göstermek istiyorum. Daha anlaşılır olsun. İpimi tığımda sabitledim. Şöyle bir zincirimi çektim. Yazmamın herhangi bir yerinden başlıyorum. Tığ battıma bir sık iğne ile ipimi sabitledim. Bu şekilde bir zincirimi çektim. Şöyle ilmeğimi uzatıyorum. Pipetimi alıyorum. Bu şekilde. Şurada arkadaşlar sizlerle bir bilgi de paylaşayım. Bakın şöyle için, içinde bir şey görünüyor. Ben pipeti bükülmesin diye arkadaşlar pipetimin içerisine bir tane kalem yerleştirdim. Bu şekilde e, daha rahat kullanıyorum pipetimi. Çünkü o zaman bükülme olmuyor. İlmeklerimin hepsi de eşit uzunlukta oluyor. Bu şekilde ilmeğimi pipetimi aldım. Sıradaki tığ battından gidiyorum. Giriyorum. İlmek aldım. Şöyle bir iki zincir çekiyorum arkadaşlar. İki zincirimi çektim. Uzattım. Pipetimi aldım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İlmek aldım. Bir iki zincir çekiyorum. Uzatıp pipetimi alıyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İlmek alıyorum. Bir iki zincir çektim. Uzattım. Pipetimi aldım. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İlmek aldım. Bir iki zincir çekiyorum. İlmeği pipete alıyorum. Sıradaki tığ battıdan giriyorum. İlmek alıyorum. bir ve iki zincir çekiyorum. Burada yaptığınız zincirleri mutlaka elinizden geldiği kadar sıkı çekmeye çalışın. Çünkü illaki ne yaparsak yapalım buradaki ilmeklerde gevşeme oluyor arkadaşlar. Sıradaki tığ battıdan giriyorum, ilmek alıyorum. bir iki zincir çekiyorum, uzatıp pipeti alıyorum. Birinci sıramız yazmamızın dört kenarı boyunca bu şekilde devam ediyor. Ta ki köşelere gelinceye kadar. Ben buradaki modelimde arkadaşlar özellikle şöyle köşe kısmına kadar ilerlettim ki köşeyi de sizlerle paylaşayım. Hemen arkadaşlar şöyle hazırlığımı yapayım. Şu köşeye kadar ilerletip geliyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, burada da köşe kısmına kadar ilerlettim. Bir tane daha yapayım. İlmek alıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum. Pipeti alıyorum. Artık ne kullanıyorsanız arkadaşlar, pipet, kalem, hatta altı numara örgü şişi de kullanabilirsiniz. Ama bu şekilde ucu açık bir şey olursa e, daha iyi olur. Şimdi köşede dört tane tığ battımız var. Sağda bir, iki, solda bir, iki tane olacak şekilde arkadaşlar. Tığ battıya il, tığımı, a, ilmek aldım. Tığ battıdan giriş yaptım. İlmek aldım. bir, iki zincir çektim. İlmeği pipete taktım. Sıradaki değil, aynı tığ battıya giriyorum. Tekrar ilmek aldım. iki zincirimi çektim.
Uzattım, pipeti aldım. Yanındaki tığ battıya giriş yaptım, ilmek aldım, bir, iki zincir. Uzattım, pipetimi aldım. Tekrar aynı tığ battıdan giriş yapıyorum. iki zincirimi çekiyorum. Pipetimi uzatı, özür dilerim, ilmeği uzatıp pipeti alıyorum. Sıradaki tığ battıya giriş yapıyorum. İlmek aldım, iki zincir çekip ilmeği pipete alıyorum. Aynı tığ battıya giriyorum. İlmek aldım, bir, iki zincir. İlmeği pipete aktardım. Sıradaki tığ battıya giriş yaptım. Yani köşedeki dördüncü tığ battım. İlmek aldım, iki zincir, uzattım, pipeti aldım. Şöyle yapalım. Tekrar aynı tığ battıya giriyorum arkadaşlar. İlmek aldım, bir, iki zincir, ilmeği uzatıp pipeti alıyorum. Köşe kısımlarında bu şekilde yaptığımız zaman herhangi bir gerilme olmuyor arkadaşlar. Köşe, köşelerde güzel bir oval elde ediyoruz. Bundan sonra tekrar normalde yaptığımız gibi ilmek alıp iki zincir çekiyorum. İlmeği pipete aktarıyorum. Sıradaki tığ battıya geçiyorum. Bundan sonrakilerde arkadaşlar sadece bir ilmek alarak ta ki diğer köşeye kadar ilerleterek pipetimizde ilmeklerimizi topluyoruz. Ama kesinlikle çıkarmayın arkadaşlar. Çünkü çıkarırsanız açılma yapar. Ben özellikle şöyle iki ip kullanarak ilerletiyorum ki şöyle pipetin arkasından aktıkça da ikinci sıramı işliyorum. Çünkü ne yaparsak yapalım buradaki ilmeklerde açılma oluyor. Eğer tığ battı ile birlikte ilerleterek yapabilirseniz ilmekleri, yani bu yöntemle de yapılıyor. Ama genelde çoğu kişi yapamıyor, zorlanıyor tığ battılarla birlikte ilmek gitmeyi. Eğer e, yapamıyorsanız arkadaşlar tığ battılarla birlikte bu şekilde e, iki ip yürüterek işleyin. Daha sonra dediğim gibi pipetin ucundan aktıkça da ikinci sırayı işletin, işleyin. Ben genelde bu şekilde yapıyorum. Ama ikinci bir ipiniz elde yoksa ne yapın arkadaşlar? İkinci ipi almanıza gerek yok. Bir ipi diğer bir, bir materyalin üzerine, bir kağıt parçası bile olabilir. Biraz sarın, ipi yarıya bölün. Bu şekilde iki sırayı birlikte yürüterek işleyin. Ama kesinlikle dediğim gibi bir kenar bitinceye kadar ilmekleri pipetten çıkarmıyoruz. Özellikle bakın ısrarla vurguluyorum çünkü çok çok önemli bu. bu. Dediğim gibi hem videonun başında da söylemiştim ben. Ee, çok kolay ama bazı kuralları olan bir oya. Ve hemen şöyle arkadaşlar ben biraz daha burada ilerleteceğim ilmeklerimi. Daha sonra ikinci sıranın yapılışına geçeceğiz. Hadi bakalım. Şöyle biraz daha ben ilerlettim. Bakın şu an pipetten çıkarıyorum ama siz lütfen şöyle dediğim gibi işledikçe pipetin diğer tarafından bak mesela şu kadar şu kadar çıkarın arkadaşlar. Şu kadar şu kadar çıkarıp işleyin. Daha sonra tekrar burası bittiği zaman biraz daha çıkarın. O şekilde ikinci sırayı işleyin. Şeyden, e, pipetten çıkar, çıkarılmış hali de bu şekilde. Şimdi boncuklarımızı işlemeye geçelim.
İkinci sıranın başlangıç kısmında arkadaşlar şöyle ilk ilmeğimize ipimizi sabitliyoruz bir sık iğne ile. Ben de bakın sanki ilk baştan başlıyormuş gibi başlıyorum. İpimi tığımda sabitledim. İlk ilmeğimi aldım. Burayı ilk ilmek farz edelim. Şöyle mutlaka ilmeklerin düz olmasına çok dikkat edin. Bakın bu şekilde düzelterek ilmeğimi alıyorum. Bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnemi yaptım ilmeğime. Bakın tekrar tığımı ilmeğimin içerisinden geçirdim. Hemen yanındaki ilmeği de aldım. Şöyle ikisine bir sık iğne yaparak böyle bu şekilde birleştiriyorum. Bir sık iğne daha yapıyorum. üç tane boncuk alıyorum. Boncuklarımı sıkı bir şekilde bir zincirle kilitliyorum. Bu şekilde şöyle kilitledikten sonra şöyle biraz iyice sıkıştırıyorum arkadaşlar. Tekrar iki ilmeğimin ortasına bir, iki sık iğne yaptım. İkinci ilmeğimin şöyle bakın tek kanadından giriyorum. Bir, iki sık iğne yapıyorum. Araya şöyle bir zincir çekiyorum. Eğer eliniz gevşekse o zinciri de çekmeyebilirsiniz. Sıradaki ilmeğimi düzelterek aldım. Bir, iki sık iğne yapıyorum. Tığımı ilmeğimden geçirdim. Hemen yanındaki ilmeği düzelterek de şöyle arkadaşlar alıyorum. İkisine bir sık iğne yaparak birleştiriyorum. Tekrar aynı yerden, yani ikisinin ortasından girerek ikinci sık iğnemi yapıyorum. üç tane boncuğumu aldım. Şöyle bunları arkaya alayım ki daha net görünsün. üç tane boncuğumu aldım. Kilitliyorum. İyice bir sıkıyorum. Elimden geldiğince arkadaşlar şöyle sıkıyorum. Tekrar iki ilmeğimin ortasına bir, iki sık iğne yapıyorum. İkinci ilmeğimin tek kanadından giriyorum. bir, iki sık iğne yapıyorum. Şöyle araya bir zincirimi çektim. Sıradaki ilmeğime bir, iki sık iğne yaptım. Tığımı ilmeğimden geçirdim. Hemen yanındaki ilmeği de düzelterek alıyorum. İkisine şöyle bir sık iğne yaptım. üç tane boncuğumdan alıyorum. Boncuklarımı sıkı bir şekilde bir zincirle kilitledim. Şöyle parmağımla geriye itiyorum. Tekrar iki ilmeğimin ortasına arkadaşlar bir, iki sık iğne yaptım. Şöyle ilmeğimin tek kenar, tek kanadını alıyorum. Burada bir karışıklık oldu sanırım. Evet, ilmeğim döndüğü için şöyle şunu tekrar yapalım.
üç zincir, üç tane boncuğu tekrar kilitleyelim. iki sık iğnemi yapıyorum iki ilmeğimin ortasına. Daha sonra ikinci ilmeğimin tek kanadını alıyorum. Tek kanadına da iki sık iğne yaparak araya bir zincir çekerek kalan ilmeklere de aynı işlemi uyguluyorum. Ben buraya kadar ilerletmek istiyorum arkadaşlar ve ütüleyip geleceğim ki şu köşe kısmının da bitmiş halini e, görmenizi istiyorum. Hemen halledip geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle kalan kısımları da kamera arkasında bitirdim. İnanın kamera arkasında da bayağı bir emek var. O yüzden beğenilerinizi lütfen eksik etmeyin arkadaşlar. Bakın köşede bu şekilde çift ilmek geçtiğimiz için bakın hiçbir şekilde bir gerilme yok. Gayet güzel bir oval elde ederek de köşeyi bu şekilde yapıyoruz. Çok zarif, çok kibar bir model. Kesinlikle tavsiye ettiğim modellerden bir tanesi. En acemi tığ oyasıyla ilgilenen en acemi kişilerin bile kolaylıkla yapabileceği harika, şık bir model. Bakın arkadaşlar, oyanın tersi de düzü kadar muntazam duruyor. Oya bu şekildeydi. Elimden geldiğince ayrıntılı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Çok zarif, çok kibar bir oya oldu. Umarım severek işler, severek kullanırsınız. Anneleriniz için yapabileceğiniz, hediye edebileceğiniz çok güzel bir oya oldu bu. Oyamız bu şekilde. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamda da paylaşıyorum arkadaşlar. Ziyaret edip takibe değer bulursanız da çok mutlu olurum. Bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi arkada da oldukça büyük bir emek var. Beğeni ve e, yorumlarınızla desteklerinizi bekliyor olacağım. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir başka güzellikte, bir başka oyada buluşmak üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.